Evet arkadaşlar, daha önceki videomda size PSP'de Tekken 6'yı oynamayı göstermiştim. Şimdi oynamanız için gereken ROM'ları nereden tedarik edersiniz en basit şekilde size onu göstereceğim. Şöyle Çince bir uygulamamız var. Uygulamanın linkini size açıklama kısmından atacağım. Uygulama açıldıktan sonra kategoriye geliyoruz. Buradan PSP'ye tıklıyoruz. Dilerseniz daha sonra size oyunlar önereceğim. Şuradaki üst sağ kısımdaki mercekten dilerseniz buradan arama yapabilirsiniz. Önereceğim oyunları. Örneğin Tekken 6 ara dediğimizde burada direkt yükleme işaretiyle ben yüklediğim için start olarak gözüküyor. Siz yükleyebilirsiniz. Yükle işareti olacak orada. Program bu şekilde arkadaşlar. Eğer PSP'nin Gold versiyonunu almak istemiyorsanız bronz versiyonu indirmenize gerek yok. Direkt start diyerek buradan oyunu başlatabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.